Evet, bugün parkta Aslan ve Ezel'le Survivor parkuru yapıyoruz.
Benim ama yeşil köpeğim var.
Evet, Ezel'in elinde yeşil
Benim hiç arabam yok arkadaşlar.
Paw Patrol köpeği var. Ondan güç mü alıyorsun sen?
Evet ama yeşil.
Yeşil.
Ben de o kadar güç var ama Ezel'den yenebiliyorum Ezel'i.
Öyle mi? Ezel, sen küçük olduğun için olabilir mi bu? Şimdi burada Survivor parkurunda bir yarışma yapacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim bardağımı vurmuştum diğer parkta.
Ha, acıdı mı çok?
Acıdı. Yok acımadı.
Çok acımadı mı? Şimdi Survivor parkurumuzu bir ben anlatayım. Aslan.
Arkadaşlar benim yeşil köpeğim.
Evet, Aslan buradan çıkacak yukarıya. Ezel de merdivenlerden çıkacak. Daha başlamadık ama bir saniye. Ondan sonra biri bu
Sen sıkma.
yeşil köprüden geçecek. Öbürü merdivenlerden geçecek ve en son arkadaki kaydırağa acaba kim ulaşacak? Onun yarışmasını yapıyoruz. Hadi buraya gelin, ben startı vereceğim. 1, 2, 3 diyeceğim, başlayacağız burada. Tamam mı? Yan yana geçin bir buraya. Yan yana geçin. Ezel, istersen bana o köpeği verebilirsin. Oyuncağın kaybolmasın, olur mu?
Baba.
Ha, tamam. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Hadi bakalım.
Hayır ben bu tarafa Ezel orada.
Yarışma başladı. Ezel öbür tarafa. Evet. Aslan çok çabuk çıktı. Ezel de çıktı. Ezel çıkamadı daha. Ezel yavaş yavaş çıkıyor. Aslan geçti bile. Tamam. Hadi devam et, devam et. Devam et, devam et. Aslan kaydı bile. Aslan ikinci tura geçiyor. Ezel, bu sefer sen merdivenden, sen halatlı yerden çık.
Burada mı?
Tamam, hadi çık hadi. İkinci tura başladık arkadaşlar. Bu sefer daha çekişmeli. Aynı anda gidiyorlar. Aynı anda gidiyorlar. Bu sefer Ezel kazandı. Bu sefer Ezel kazandı. 1-1 oldu. 1-1 oldu.
Oraya ilk giden kızım.
Öyle mi? Hadi gel. Son tur.
Ben gittim.
Son tur. Bir kere Ezel kazandı. Bir kere Aslan kazandı. Şimdi bunu kazanan şampiyon olacak. Başla Ezel, çabuk koş. Koş koş koş. Başla. Aslan hemen çıktı. Merdivenlerden geçiyor, köprüden, tünelden. Ezel biraz arkada kaldı. Aslan bitirdi, kaydı. Ezel de geldi. Kay kay kay, hemen sen de kay. Evet, 2-1 öne geçti ama parkuru bitirmen lazım. En sona git Ezel. Parkuru bitirmen lazım. Koştur en sona.
Ben bitirdim bile.
Bitirdim bile. Ezel biraz küçük olduğu için olabilir değil mi Aslan?
Ya sonra. Ben burada.
Hadi. Aha, Ezel önde başladı bu sefer. Aslan, burada diğer tırmanma parkurları da var. Orada da bir deneme yapar mısın?
Ben şuraya yapacağım.
Buradan çıkabiliyor musun sen?
Evet.
Buradan
Baba kaç.
Bak Aslan buradan nasıl tırmanma parkurundan da çıkabiliyor. Ezel sen çıkabiliyor musun? Geleceğim. Aslan çıktı. Ezel sen de bu tırmanma parkurundan çıkabiliyor musun? Bir dene bakalım.
Ben de buradan çıkayım.
Ezel de çıktı tırmanma parkurundan ya. Aferin. Arkada da bir tane zincirli merdiven var arkadaşlar.
Hayır, sen buradan kay. Bir.
Aslan buradan bize bir...
9, 9, 9.
Evet. Evet. Ezel bu zincirli merdivenden de bir çık bakalım nasıl çıkıyorsun? Buradan çıkabiliyor musun sen?
Hayır. Evet.
Hadi bakalım göstersene bize.
İlk önce ben sıktım bile. Artık. İlk önce buradan kayan kazanıyor.
Aferin be. Ezel bu parkuru da bitirdi.
Aslanın üstüne binen kazanıyor.
Hop yan kaydı. Aslan sen de bu zincirli parkurdan bize çıkışını gösterir misin?
İkinci kat.
Sen nasıl çıkıyorsun bu zincirli parkurdan?
Bakma bakma ama hayır bakmıyorsun.
Tamam.
Evet bir dakika ben bakıyorum.
Bir dakika Aslan da bir denesin bakalım.
Hayır bakma bakma. Baksa tarafa gider misin?
Tamam.
Bakmadım bakıyorsun ama.
Aslan da bitirdi zincirli parkuru. Hop.